bin dokuz yüz elli beşte on dört kurt Yellowstone Milli Parkı'na salındı. Kurtların neden olacağı değişimden herkes habersizdi. Kurtların varlığı geyiklerin kolay lokma olabilecekleri bölgelerde dolaşmamalarını sağladı. Geyiklerin bu bölgelerde olmaması daha fazla bitkinin yetişmesi anlamına geliyordu. Toz ve söğüt ağaçları hızla büyümeye başladı. İşte o zaman mucize gerçekleşmeye başladı. Ağaçlar meyve vermeye ve arılar bölgede dolaşmaya başladı. Artan bitki popülasyonu bölgeye diğer canlıları da çekti. Daha önce bölgede nesli tükenen kunduzlar yine buraya gelmeye başladılar. Kunduz yuvaları da misk fareleri ve çeşitli kertenkeleleri bölgeye çekti. Kurtlar çakalları öldürdüler. Ve böylelikle fare ve tavşan popülasyonu arttı. Yine bu sayede bölgeye kızıl tilkiler, sansarlar, porsuklar ve şahinler de geldiler. Hatta kel kartalların popülasyonu bile arttı. İşler burada ilginçleşmeye başladı. Kurtlar nehirleri bile değiştirdi. Avcılar ve avlar dengelendi. Ve böylelikle diğer canlıların yaşamları kolaylaştı. Artan ağaçlar sayesinde erozyon önlendi.
Ve nehir setleri sağlamlaştı. Kanallar daraldı ve göletler oluştu. Nehirlerin kuruması önlendi. Kurtlar sadece Yellowstone'un ekosistemini değiştirmediler. Bilakis aynı zamanda parkın fiziki coğrafyasını da değiştirdiler. Doğanın mucizelerine inanıyorsanız paylaşın.